Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde polinomlarda fonksiyonel işlemler konusunu işleyeceğiz. Birincisi, bir px polinomu verildiğinde pqx yani px polinomunda x yerine qx yazarak elde edilen polinomun x eşittir a için değeri soruluyorsa pqx ifadesinde x yerine a yazılır. Yani pqa hesaplanır. Örnek olarak px eşittir x üzeri 5 eksi x artı 6 polinomu verilir. Buna göre px eksi 3 polinomunun katsayıları toplamı kaçtır? Bir kere bir polinomun katsayıları toplamı demek x yerine 1 yazmak demektir. Daha önceki konularımızda anlatmıştık. Dolayısıyla px eksi 3 polinomunun katsayıları toplamı demek, burada dikkat edersek ne yazmış olduk? Qx polinomunu x eksi 3 olarak almış olduk. X gördüğüm yere 1 yazarsam p 1 eksi 3 yani p eksi 2'yi hesaplamam gerekir demektir. Şimdi p eksi 2'yi nasıl hesaplarım? Px polinomu belli. X gördüğüm yere eksi 2 yazarsam eksi 2'nin 5. kuvveti. Eksi eksi 2 artı 6. Yani eksi 32 artı 2 artı 6. Ve sonuç eksi 24 çıkar. Tekrar edecek olursak px polinomu veriliyor. Px eksi 3 gibi yani bir bileşke işlemi içeren polinomdaki değer soruluyor. Bu durumda doğrudan doğruya hesaplanması gereken değeri x yerine yazıyorum. X yerine yazdım. 1 eksi 3 eksi 2 elde etti. Yani px polinomunda eksi 2 yazmam gerektiği sonucunu elde ediyorum. İkinci olarak bileşke polinom verilmiş. Yani px polinomunda x yerine qx yazarak elde edilen polinom verilmiş. Px polinomunun x eşittir a için değer sorulduğunda şunu yaparız. Qx eşittir a eşitliğini sağlayan x değeri p qx polinomunda x yerine yazılır. Örnek olarak p 5x eksi 3 eşittir 4x küp eksi 3x kare eksi 7 polinom veriliyor. Buna göre px polinomunun x eksi 2 ile bölümden kalan nedir? Yani p2 sorulur. Daha önce polinomlarda bölme işleminde px polinomunun x eksi 2 ile bölümden kalan demek x eksi 2'yi 0 eşitliyoruz. X eşittir 2 buluyoruz. X gördüğüm yere 2 yazıyorum demektir. Bana ne lazım? Px polinomunda x yerine 2 yazdığımda hangi sonucu elde ederim onu bulmam gerekiyor.
Şimdi bakın P 5x eksi 3 polinomu belli. Yani burada Qx polinomu benim 5x eksi 3. 5x eksi 3'ü 2 yapan değer bulacağım. Bu değer x eşittir 1'dir. O halde eşitliğin her iki tarafında x gördüğüm yere 1 yazıyorum. P2 eşittir. X yerine 1 yazdım. 5 kere 1 5. 3 çıkarsa 2 kaldı. X yerine 1 yazdım. 4 eksi 3 eksi 7. Sonuç eksi 6. Yani Px polinomu x eksi 2 ile bölümden kalan eksi 6'dır. Örnek P2x polinomu eşittir. X küp artı ax kare eksi 2x eksi 5. Q 3 eksi x polinomu eşittir. Eksi 2x küp artı 2x kare eksi ax artı 6. Olduğuna göre px artı qx polinomun x eksi 2 ile bölümden kalan nedir? Önce Rx ile px ve qx polinomlarının toplamını göstereyim. Sorulan soru şudur. Rx polinomunun x eksi 2 ile bölümden kalanı nedir? Yani R2 nedir diye soruluyor. Rx polimonu x yerine 2 yazarsam bana gerek olan P2 artı Q2'dir. P2 hesaplıyorum. Px polinomunda 2x için değer belli. Yani x yerine 1 yazdığımda P2 elde ederim. X yerine 1 yazarsam 1 artı a eksi 2 eksi 5 elde ederim. Q2 için 3 eksi x'e göre ifade edilmiş. 3 eksi x'in 2 olması için x yerine 1 yazmam lazım. X yerine 1 yazdım. Eksi 2 artı 2 eksi a artı 6. Elde ettiğim sonuçları taraf tarafa toplarsam eksi a ile artı a gider. Eksi 2 ile artı 2 de gitti. Geriye ne kaldı? 1 eksi 2 eksi 5 artı 6 kaldı. Yani 0'dır. Örnek P x artı 1 artı 2 tane P 2x eksi 1 eşittir. X küp eksi 2x kare eksi x artı 4 ise Px polinomunun x eksi 3 ile bölümden kalan kaçtır? Yani P3 soruluyor. X artı 1 ifadesinde 3 elde etmek için x yerine 2 yazmam lazım. Dikkat edersek 2x eksi 1 ifadesinde de x yerine 2 yazdığımda 3 elde ediyorum. Yani eşitliğin her iki tarafında x gördüğüm yere 2 yazarsam P3 artı 2 tane P3 eşittir. X yerine 2 yazdım 8. X yerine 2 yazdım eksi 8. Eksi 2 artı 4. Buna göre 3 tane P3 eşittir. Eksi 8 artı 8 gitti. Artı 2 kaldı. Yani buradan P3 eşittir. 2 bölü 3 elde ederim.
Örnek. Px polinomu için px artı 3 tane p eksi x eşittir x üzeri 5 eksi 10 eşitliği veriliyor. Buna göre px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı kaçtır? Polinomlarla ilgili daha önce anlattığımız konulardan hatırlarsak px polinomunun katsayıları toplamı 1, P1'di. Yani x yerine 1 yazdığımda px polinomunun katsayı toplamını elde ediyordum. Eğer çift dereceli terimlerin katsayı toplamını hesaplamak istiyorsam x yerine 1 yazdığımda elde ettiğim sonuçla x yerine eksi 1 yazdığımda elde ettiğim sonucun ortalamasını ayırdım. Yani P1 artı P eksi 1 bölü 2 bana Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayı toplamını veriyordu. Şimdi sorumuza dönecek olursak x yerine 1 yazdım. P1. X yerine 1 yazdım. 3 tane P eksi 1 eşittir. X yerine 1 yazdım. Eksi 9. Ne yapıyorum? Bana P1 ve P eksi 1 lazımdı. Bunu elde etmek için birinci olarak x yerine 1 yazdım. Ne elde ettim sonuçta? P1 ve P eksi 1 içeren iki bilinmeyen bir denklem elde ettim. Tekrar başa dönüp x yerine eksi 1 yazsam. P eksi 1 artı 3 tane P1. X yerine eksi 1 yazdım. Eksi 1'in 5'in yukarıda eksi 1. Eksi 10 da eksi 11. Şimdi taraf tarafa toplarsam 4 tane P1 var. 4 tane P eksi 1 var. 4 parantezinde P1 artı P eksi 1 eşittir eksi 20. Dolayısıyla neymiş? P1 artı P eksi 1 eşittir 5'miş. Bu sonuçta bakın payını hesapladım. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı 5 bölü 2 olarak elde edilir. Şimdi fonksiyonel işlemlerde derece ile ilgili özelliklere gelelim. Px polinomunun derecesi n olsun. Qx polinomunun derecesi m olsun. Bu durumda P Qx yani Px ile Qx'in bileşkesini aldığımda elde ettiğim polinomun derecesi n çarpı m olur. Yani derecelerin çarpımı olur. Bunun özel durum olarak Px polinomunun m'inci kuvvetini aldığında veya Px polinomunda x yerine x üzeri m yazdığımda elde ettiğim polinomun derecesi yine m çarpı n olur. Örnek. Px herhangi bir polinom olmak üzere derece p x küp eksi 1 eşittir 18 ise derece p'nin karesi x kaçtır? Şimdi birinci bilgiden qx polinomu x küp eksi 1 olarak verilmiş. Yani qx polinomun derecesi 3. Dolayısıyla eşitliğin sol tarafı eğer derece px eşittir n ise 3 çarpı n eşittir. O da eşittir 18 ise n eşittir 6 bulunur. Yani Px polinomun derecesi 6'dır. Px'in karesini aldığımda derece Px'in karesi eşittir. Px polinomun derecesi 6 ile çarpı ikinci kuvvetini alayım. 2 ile çarptım 12 bulunur. P6x polinomun derecesi 4 ise P derece P'nin küpü x kare kaçtır? Önce Qx polinomu yerine 6x gelmiş. Qx polinomu birinci derece olduğu için bu ifadede derece Px ile aynı olması gerekir. Yani bunu neyle göstereyim? 4 olsun. Derece P'nin küpü x kare eşittir. Px'in derecesi 4 çarpı buradaki 3. kuvvetten dolayı bir 3 çarpana giriyor. Çarpı buradaki 2 kuvvetinden dolayı bir de 2 çarpana giriyor. 4 çarpı 3 çarpı 2 24 olur. Ha, bu tür sorularda pratik olarak şunu yapabiliriz. Px'in derecesi diyelim ki 4 bulduk ya. Px eşittir. Pratik olarak x üzeri 4 alırız. P'nin küpü x eşittir. X üzeri 4'ün küpü yani x üzeri 12'dir. P'nin küpü x'te x gördüğüm yere x kare yazarsam x karenin 12. kuvveti o da eşittir. X üzeri 24'tür. Hadi dikkat edersek sonuçta elde ettiğim polinom kaçıncı derecede? 24. derece. Eğer işlem karışıklığına neden olmayacaksa bu şekilde tek terimli polinomları derece hesabına kullanabiliriz. Örnek Px ve Qx polinomlarının dereceyle ilgili olarak derece P'nin karesi çarpı Q eşittir 8, derece P3x çarpı Qx küp eşittir 14 eşitlikleri veriliyor. Buna göre Px ve Qx'in dereceleri nedir? Px'in derecesini N ile Qx'in derecesini de M ile gösterelim. Birinci satırdan önce iki polinomun çarpımında derece ne oluyordu? Polinomların dereceye toplamı eşit oluyordu. Şimdi birinci satırdan devam edelim. P'nin karesini aldım 2n. Qx'in kendisini yazıyorum artı m eşittir 8. İkinci satırda Px polinomu x yerine 3x yazmışım. Yani bileşke olarak kullandığım polinom 3x polinomu birinci dereceden. Derecesi değişmez. N. Qx polinomunda x gördüğüm yere x küp yazmışım. 3m eşittir 14. Şimdi iki bilinmeyenli denklem sisteminden m ve n sayılarını bulacağım. İkinci satırı 2 ile birinci satırı eksi 1 ile çarpıp toplarsam eksi 2n artı 2n gider. Eksi m Artı 6m 5m. 2 ile çarptım 28. Eksi 8 eşittir 20. Burada m eşittir 4 bulurum. Qx polinomun derecesi. M yerine 4 yazarsam bunu ikinci satırda kullanalım. N artı 12 eşittir 14. Burada n eşittir 2 bulunur. Bu da Px'in derecesidir.